I'm sure I've seen you in my dreams. I'm feeling like in the first time we ever meet.
Adam
You make the time fly slow, slow.
tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle takipçilerle 4 vs 4 vs atacağız. Arkadaşlar şu Silent King arkadaşlar, onlarla bir şey var. Neyse onları daha sonra açıklama yapacağım. Şöyle limitsiz cephane. De ben gardiyan almadım işte, sorun o. Bir dakika canım. Oy ben onu aldım. Oy tamam onu da aldım. Kim lan o? Oğlum bak bu bana sıkıp duruyor. O yatanları iyileştirmese bari. O, tamam. O %90 salimdi. Ana kimler iyileşiyor lan? O Silent King'in aklını aldım. Dur bir şöyle cam basayım. Arkadaşlar 3 tane kanal arkadaşlar bizi batırmaya çalışıyor. 3 kanal arkadaşlar. Daha sonra bunun açıklamasını yapacağım. 3 kanal bizi batırmaya çalışıyor yani. Birinin abonesi benden yüksek, öbürlerinki işte benimkiyle hemen hemen aynı falan. Kendini mi kapattı lan bu? Şöyle tebrik edelim. Hadi bak. Geldim. Ana. Şunu iyileştirin. Kendi el bombasıyla öldü çocuk. Yazık lan. Ne o, ama sen beni öldüremeyeceksin ki. Ya arkaya koyamadım gardiyanı. Beni iyileştirin. Sınırsız gardiyan var. Beni iyileştirin. Sınırsız gardiyan var. Sınırsız gardiyan var ya. Hı, yapacağınız iş bu kadar olur. Ha, hadi bakalım. Ya son bir saniye kala. La oğlum yapmayın şöyle ya. Oğlum ben o Silent King'in var ya ağzını yüzünü kıracağım. Sırf onun için rakibi öldürünce güleceğim. Göreceksiniz siz. Bu da burada öldü. Yenildik. Göreceksiniz oğlum siz. Aklınızı alacağız. Göreceksiniz siz oğlum, göreceksiniz. O aklınızı parayla alacağım.
Yok Allah'ım ya Rabbim. Hep ters geliyor ya. Bir dakika bekleyin. Merak etmeyin, o iş bizde zaten. Bunların bizi yenme şansı sıfır. Ana bunu kim nereden öldürdü lan? Ha tamam, onu bayılttık. Öldür onu. Hı. Dur neyse dur. Biz kit basalım. Ha, kitim de yokmuş lan. Hı, şu Salim öldü, tamam. Bir dakika, onunla ben ilgilenirim. Dedim ama olmadı. Hı, tamam. Oh, ona o headshot neydi lan öyle? Dur ben aşağıya ineyim de bakalım ne yapacak, dur. Hı, hadi bakalım. Hadi lan öldür hadi yiyorsa ha. Hı hı. Hı hı. Bak bak kısıldı kaldı, öyle ağlarsın. Hı, hadi bakalım. Ya boşu boşuna öldü. Canı kaç? Hı hı. Bir dakika dur. Vay gelmişsiniz. Ne çabuk. Dur lan ben de geldim, ben de adam öldüreceğim. Bir dakika dur. Hı, böyle de aklını alırım oradan inerken. Aa, dur ben buna hareket yapacaktım ya. Üf. Kaldı. Dur neyse şuradakini de tamamlamışlar. Oh. Kanka gel ya dalalım, boş geç. Bunlar noob. Hı, öldür öldür. Hiç acımak yok. Ana.
Dur ben de güleyim onlara. Sırf o Silent King yüzünden. Hadi bakalım. Onlar da AVM almış. Vay canına. Ulan. Hı, bunun aklı gitti. Dur dur. Oha ama abi siz çok iyi oynuyorsunuz ya. Ama siz gerçekten çok aşırı iyi oynuyorsunuz. Kilimi çaldılar. Kilimi çaldılar. Kanka iyileştirsene ya. Bunlar bot zaten, bizi alamazlar. Bir dakika dur. Gördün mü? Botlar yani dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Nereden gitsem acaba? Dur dur bir dakika dur. Uy. Oğlum adam bir daha var ya oyuna giremeyecek lan. Oğlum o değil, bir de oyuna nasıl girecek ben onu düşünüyorum. Kanka senden önce ben çıkmasam mı bari? Ya yapma ama şöyle ya. Kendini oraya kapatıyorsun, ne oluyor? Ay dur, şimdi bunlar tepeden bana saldırır. Hı, gördüm. Oğlum hiç mi ses kasamıyorsun lan? Yok kasmış. Oğlum ya. Siz ne yaparsınız böyle? Çok değişik olacak. Geliyorum oğlum. Topunuz gelsin, beni alamazsınız lan. Bakın şu anda geldim. Hı. Ana! La eğildiğim için attığı headshot'ı lan. Oğlum o kadar. Hı. Hadi bakalım. Durun bir dakika, şu ekran görüntüsünü kısayım. Çok parlak. Dur abi ben de geldim.
İşte bu yüzden kıstım. Oh ya, iyice şöyle akıllarını alalım. Öbürü de herhalde tarihi cucuğun yanında. Lan tarihi cucuk. Geldim. Oğlum o kadar headshot attım, o nasıl ölmedi? Oğlum o kadar HS attım, ölmedi lan. Öl lan. Üf ya, o 11 kill ne ara aldım ben abi. Abi 11 kill ne ara aldım ben. Haydi bakalım. Geldim oğlum, hayırdır lan siz. Oğlum siz hayırdır lan. Aa gördüm, dur. Kuş dama çıkmış. Bak şöyle kendilerini kapatmalarına yemin ediyorum o kadar gıcık oluyorum ki. Vallahi billahi bak. Oğlum bu korktu kaçtı, tamam bunu boş geç artık. Ben madem şuradakine gideyim. Ha bak AFK var mı diye gitti diyor. Oğlum hayırdır lan. Oğlum bak mesela şimdi. <clears throat> Mesela aklınıza alacağız. Oğlum onun canı yok şu anda bak, can yok, can can. Oha tamam, bunun da aklı gitti. Şöyle ne var ne yok alak. Geliyorum lan. Kim o? Silent King mi o? Silent King. Aa, dur ayarlar yerine. Dur bir dakika, ne yapacağını biliyorum. Kendini kapattı. Ha tamam. Böyle de aklınızı alırız. Hadi bakalım. Ortama akalım. Cayır cayır İstanbul'u yakalım. He. Bunlar amma korkak ya. Şöyle dalıvereceksiniz işte ya. Allah Allah. Şöyle dalacaksınız işte. Korkmayın bu kadar. Dur dur bir dakika. He, hemen kendini sakla. Bomba attım sanıyor şu anda akıllı.
Hı, böyle de aklını alırım. Ha böyle de tamamlarım. Şimdi sıradaki kişi kim? Oh tamam, o da onu tamamladı. Ana bu yukarıda. Geldim. Geldim, siz hiç merak etmeyin ya, geldim. Bu kadar. Haydi haydi gidelim. Şunların aklını alıp gelelim. Var mı böyle şarkı söyleyerek rushlayan var mı? Oğlum hemen geri çekilin amma korkaksınız. Kapat yine lan kendini hadi. Kapat lan hadi. Ha. Ay dur dur. Ama alamadın ki. Ya bakın şöyle kapatmayın kendinizi. Bak geldim. Şöyle gülelim. Tamam, bunu da güldük. Güldük, eğlendik. Oğlum Salim alamam koçum. Kendini fazla kasma, alamam. Ama saklıyorsun kendini ya. Salim hiç boşuna uğraşma kanka. Allah'ım bu böyle yaptıkça var ya, ben böyle korkutacağım onu. Hı. Hı. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar müthiş maç yaptık şöyle. Hemen skoru göstereyim. Oh be, ne güzeldi lan bu maç. Arkadaşlar bakın 17 kill almışım, 17. Şunlara bak, karşı takım bot. Hele şu Silent King bot. Bot oğlum Silent King. Botlar yani. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.